Türk ileri eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet ilk uçuşunu gerçekleştirdi. TUSAŞ'ın tek motor tercihi kimi çevrelerde tepkiyle karşılansa da ardında son derece akıllıca düşünülmüş sebepler yatıyor. Konfigürasyonun temel nedeni aslında maliyet. Çift motor, daha yüksek ilk edim ve işletim maliyeti, bakım gereksinimi ve iş gücü demek. Ayrıca tek motora nazaran uçakta yüzde elli dolaylarında ağırlık artışı ve neredeyse iki kat daha fazla yakıt tüketimini de hatırlatmadan geçmemeli. Modern turbofan motorların emniyet katsayısı isterleri karşılayacak düzeyde. Eğitim uçağı piyasasında doğacak takribi altı yüz araçlık piyasa potansiyelini değerlendiren TUSAŞ, öz kaynaklarıyla başlattığı Hürjet projesinde maliyet ve idame açısından rekabetçi bir ürün ortaya koymak istedi. Ayrıca dördüncü nesil muharip jet işletebilecek mali gücü olmayan ülkelerde piyasa hesabında gözetildi. Bu nedenle de tek motorlu konfigürasyon tercih edildi. İçeriklerimizi kaçırmamak için Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.